Allah arkadaşlar bir rüzgar, bir rüzgar, bir yağmur. Lan oğlum sen. Bıdık. Yat kızım yat. Dışarı soğuk kızım, orada yat ha. <laughs> Araba da hiç durmuyor ki. İlla yanına geleyim diyor. Orada çay içiyor. Yat kızım oraya yat. Yat ha. Üst, üstünü açma, üstünü açma. Dur, üstünü bir daha örtek yat. Ha. Gir içine. Gir içine. Ayağını yorganına göre uzat yat. <laughs> Aferin sana. Aferin sana. Arkadaşlar bu sefer de içinden çıkmıyor.
Aynen sıcağı buldu.
<laughs> Ee.
Bak şimdi baba kafasını nasıl yapıyor baba. <laughs>
<laughs>
He? Aslanım benim.
Oh.
Döküyor mu kafanı? Bak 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 kafasının içine sokuyor bak.
Bak kafa içine gidiyor. <laughs> Arkadaşlar deminden şuraya koydum. Orada durmadı. Yanımıza geldi. <laughs> Oh.
Burnunun sıcağı, sıcağı geliyor ya.
Aynen.
Ha?
Uyu orada uyu. Rüya gör hadi bak. <laughs> Evet arkadaşlar, bıdığımızı veterinere getirdik.
Aha.
Çocuklar seviyor. Çocuklar güzel mi bıdık?
Evet.
<laughs> Bıdık.
Adı ne?
Bıdık bıdık kaçma gel. <laughs> Gel bıdık gel. Arkadaşlar arabanın haline bakar mısınız? Haşadım çıktı vallahi yağmurdan çıkarana kadar.
Gel.
Şşt. Bıdık, evet bu e, yavrumuzun adı Bıdık. Sizin isminiz ne bakalım?
Benimki mi Tatcan? Benimki Kaan.
Mithatcan. Sen?
Benimki Kaan.
Kaan. Aferin size. Size köpekleri seviyor mu?
Evet.
Hayvanların hepsini seveceksiniz, tamam mı? Hapımızı içirttik. Evet, hap gitti. Bıdık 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 bıdık.
Şimdi aşı mı yap olacak?
Dur dur şöyle. Dur bana gel. Hoppa. Aferin sana. Tamam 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 tamam. Tamam tamam bitti bitti bitti.
Tamam biraz daha gideyim. Tamam.
Acil acil biraz. Tamam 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 gel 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 tamam tamam tamam.
Biraz yakar. Yakması normal.
Tamam tamam.
Sev, sev onu, sev.
Gel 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 gel.
Gel yanıma gel gel gel.
Tamam, kendine geldi bak.
Gel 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 tamam tamam tamam. Tamam tamam bir şey yok. Bitti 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 bitti. Bitti. <laughs> Bitti kızım bitti.
Aa, burası veteriner mi?
Bitti. Aferin sana. Arkadaşlar e, hapımızı içirdik. İç dış parazitini yaptık. Bir ay sonra e, gençlik aşısı yapacağız arkadaşlar. Bir ay sonra geleceğini söyledi. Şey bir, bir hafta arkadaşlar pardon.
Bir hafta.
Bir hafta sonra gençlik aşısı yapılacak inşallah. Bıdık kızımızın. Aferin sana. Bitti bak. Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Hadi gidelim hadi. Hadi.
Onun neden? Ha, o ağladı mı?
Ama arabayı mı süreceksin sen? He? Bıdık. <laughs> Arabayı sür bakayım bir dur. Şöyle tutayım seni. Dur hop. Ah. Heh. Sür bakayım arabayı. Bıdık. <laughs> Bas gaza bas. Bak arkadaşlar. Köpek geldi ona nasıl bakıyor. Aferin sana. Bak. <laughs>
Bu, bu da benziyor mu?
Dönder. Dönder arabayı dönder.
Bence bu da büyümüş hali.
Karagöz gel. Gel. O benim sana.
Ya. Hı hı.
<laughs>
Soyadı ne?
He?
Soyadı ne?
Soyadı yok ya bunların. <laughs>
Hey abi, yap yapıyor.
Arkadaşlar.
Evet, sana da yapayım.
<laughs>
Yok, bana bana Kaç yaşında?
Daha bir buçuk aylık.
Getir yapalım. Sen getirirsen para almayacağım.
Tamam.
<laughs>
Arabayı değil. Ana ben ben. Çıkma çıkma. Arabadan değil şey yapan.
Gel. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar. Bıdığımızın e, aş, e, iç dış parazit e, ilaçlarını yaptık. E, inşallah bundan sonra e, bir hafta sonra da gençlik aşısını vuracağız arkadaşlar. Bu da bitti değil mi kız? Değil mi bıdık? Kemiğini bitirdin mi? Kemik verdiydin. Nereye koydun? Arkadaşlar e, bu dünkü videomda e, Cesur'un hareketlerine iyice dikkat edin arkadaşlar. Bildiğiniz bekledi yani. Bekledi, niye bekledi derseniz Hangisi alfa olacak diye bekledi arkadaşlar. İlk önce hayır tamam tamam tamam. İlk önce çökmedi arkadaşlar. Ne bozoya ne pitona çökmedi, bekledi. Ee, alfa alfa olanı bekledi. Hangisi alfa olursa alt, alta hangisi girerse e, ona çökmeye bekledi. Ee, dersiniz işte bozoyla beraber büyüdü. Evet, onun etkisi de var ama yine de bekledi yani. Bozoyu da bir yerde de cesur e, hazmetmiyor yani. Artık o da büyüdü. E, en son baktı ki piton yıkılacak. E, pitona çöktü arkadaşlar. Cesur'da böyle bir dürzülük var yani. <laughs> E bu kızım. Ha? Buş. Arkadaşlar bu arada e, bir drone aldım. Daha acemisi arkadaşlar. Arada bir uçuruyor şöyle. E, bazen ağaca mağaca takıyor, bir şeyler yapıyoruz. E, onu da göstereyim size. E, acemiliğimizi onu da atacağız inşallah arkadaşlar. E, ufak tefek çekimler yaparız ondan da. İnşallah. Bittik. Bittik. Onu getireyim de bir göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir şey. Ee, şahane bir şey oluyor ya. Bu güzel uçmaz falan. Kamerası tam burada. Ee, dediğim gibi daha acemisi, el alışkanlığımız yok. Ee, telefonumuza da bağlanıyor arkadaşlar Wi-Fi yolundan. Wi-Fi'yi açtığında buna bağlantıyı kuruyor. Ee, otomatikmen telefona kaydediyor arkadaşlar çekimleri. Güzelce. Ee, inşallah boş bir arazide güzelce elimi alıştıracağım arkadaşlar. Ondan sonra size güzel çekimler yapabiliriz bundan. Ee, ilerleyen zamanlarda inşallah daha iyilerini alırız. Allah izin verirse. Şimdilik bu şekilde bir deneme yapacağız. En azından elimiz elimizi bunda alıştırırız arkadaşlar. Daha güzel olur. Şöyle kaldırmayayım arkadaşlar. Kaldırayım diyorum da <laughs> ağaçlara maaşlara takıyoruz. Neyse boş bir arazide size gösteririm arkadaşlar.